Arkadaşlar, Kaan'la beraber Van kedisi bulduk.
Size gösterelim bakın. Esniyor. Esniyor ikimiz.
Bu bir Van kedisi.
Şaka yapmıyoruz valla.
Evet, bakın gözlerine.
Alya'dan görürsünüz.
Bakın, Van kedisi.
Alya'nın tabletinden görürsünüz. Alya'yı görebiliyoruz. Yani başka bir şey göremedik bu videoda.
Evet. İnanamıyorum.
Bakın Van kedisi.
Arkadaşlar ve burası Türkiye.
Dur Alya, önüme geçiyor. Mal şey. Sen bak. Tamam, ikimiz de değiliz. Çok tatlı bu arada.
Çok güzel. Erkek mi kız mı ona bakalım.
Bence erkek.
Erkek mi?
Geldi. Sevdirmiyordun sabah.
Yok, sevdiğimi
Şimdi niye geldin yanıma?
merak etti.
Aa, sahip.
Özel bir kedi. Kızın özel kedisi var arkadaşlar.
Ne yapıyorlar? Çok merak ettim.
Aa.
Adını bakma. O zaman bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bir dakika oldu.
Bye.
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 Ali.